Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün müthiş bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle köyümüzün ıssız mezarlığına gideceğiz. Bu mezarı Selçuklulardan kaldığı biliniyor. Sizinle beraber bugün gideceğiz o mezarı incelemeye. Bakalım mezar nerede? Onu şimdi yola koydum, buralarda diyorlar. Ben yola koydum. Mezarı bulacağım arkadaşlar. Özel bir sıkıntı nedeniyle de arkadaşlar Celil'le artık buluşamıyoruz fazla. Buluşmayacağız gibi de gözüküyor. Sizinle bugün belki artık sizinle tek başıma da video çekebilirim. Bugün dedim yokken geleyim çekeyim bu mezarı, kurtulalım gitsin arkadaşlar. Çünkü bu bahsettiğim yer köyden kilometrelerce uzak bir yerde. Buraya gelmek için can attım zaten. Herkes buradan çok bahsediyordu. Çok gizemli olduğunu, şey olduğunu. Bugün oraya geldik işte. İnşallah gideceğiz, bakacağız. Biraz buraya akşam da gelmedik çünkü akşam can riski olduğu için kurt, ayı, domuz benzeri şeyler burada çok. Can riski olduğu için akşam gelemedik. Biraz da korku var tabi. Yani kim akşam akşam bir mezara, hele eskiden kalma bir mezara gidebilir ki? Ama ben bugün gideceğim arkadaşlar. Şuralarda bir yerde olması lazım. Gidiyoruz. Yavaştan gidelim. Evet. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu video gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğeni ve abone olmayı unutmayın. Bol bol like atın. Çünkü biz daha yeni başladık, sayenizde biraz yüksek oldu ulaşmamız lazım. Arkadaşlar diyorum, toplam like sayım 50 olursa vallahi billahi da köyümüzün tüyler ürpertici ve esrarengiz bir gizemi olan kilisesi var. Beraber oraya gideceğiz. Beraber oraya gideceğiz sizinle. Orayı ve girebilirsek içine de gireceğiz. Gerekirse o kilidi kıracağız, yine gireceğiz. Çünkü sırf her şey sizin için. Bugün şimdi mezara gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şuradaki ağaç gördüğünüz gibi oraya gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar şuralara baksanıza. Akşam akşam buraya gelebilir mi bir insan? Ama ben geldim. Akşam gelmesem de geldim. Geldik işte arkadaşlar. Son 3-4 adımımız kaldı. Burası olduğundan bahsediyorlar da inşallah burasıdır. Bir şey gözükmüyor şimdilik. Biraz korkuyorum da bir şey olacak diye. Arkadaşlar bahsedilene göre, bizim köylerin bahsettiğine göre akşamları, cuma akşamları bir tane burada şehit varmış. Akşamları çıkıp namaz kılıyormuş. Öyle bir söylenti var, öyle bir rivayet var. Ben de onun için şu an korkuyorum işte. Aha şuradan bahsediyorlar. İnşallah orasıdır. Buraya kadar geldik. Bismillah. Evet. Vallahi burası. Evet. Vallahi burası. Bak arkadaşlar bir tane mezar işte. Bakın arkadaşlar. Bazı defineciler gelip burada altın için buraları, mezarları kazmışlar. Ve bir şey olmuş. Bir daha buralara gelmemişler. Biz ne olduğunu biliyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Burayı da kazmış vicdansız herifler. Şu taşın üstündekilerini görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hep ayı izleri onun, ayı pençeleri. Şu mezar taşı işte, şurada mezar, iki tane mezar yan yana kazmışlar. Bakın burada bir tane var. Şurada yok arkadaşlar da. Şurada bir tane var. Bakın bu mezar taşları. Yemin ederim müthiş bir yer arkadaşlar ve müthiş ürpertici bir yer. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte bakın yazıları görüyorsunuz. Büyük mezar taşları. Eskiden tabi Selçukluların kullandıkları mezar taşları böyleymiş. Uzun ve şey, üstlerinde yazılar da yazıyor. Arapça yazılar. Şurayı kazmış işte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şurada mezar taşları var parçalı. Şurada bir tane mezar var. Benim merak ettiğim, bana buralarda dediler ki Arapça taşlı yazılar var. Onları şu an çok merak ediyorum. Nerede? Bunlar hep çizgili taşlar var. Aa, buldum arkadaşlar. İşte burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Allah yazıyor. Vav işareti var. Elif Ba'daki harfler var. Yine Allah yazıyor. Muhammed yazıyor. Burada da Allah yazıyor. Evet arkadaşlar. Bu var. Burada bu var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu Latince'de bir demek. A işareti. Sıfır olduğuna göre 10 bir şeyler, bir şey göstermeye çalışıyor. Şu gördüğünüz gibi mezar taşı. Şu da çıkarmışlar. Bu da arkadaşlar. Hep dağıtmışlar bu mezarlığı. Burası terk edilmiş yıkık mezarlık. Buraya gelmek öyle kolay işte değil. Ben geldim bugün. Biraz da korkuyorum. Hala korkuyorum bir şey olacak diye. Bakın arkadaşlar. Buralarda çok var. Aşırı derece çok var. Bakın hala mezarlık devam ediyor. Evet arkadaşlar. Hala var ve hala kazmışlar. Bakın ya. Bir altın için değer mi zaman şehitlerimize bunu yapmak? Vatanımıza, milletimize, eski şehitlerimize yapmak değer mi yani? Bak arkadaşlar. Biraz daha ama şu an şu korku geçti. Hala korkuyorum. Bir şey çıkacak diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve inceleme göre bir sürü yazı var. Arkadaşlar mesela burası benim çok merak ettim. Şunlar da çok merak ettim. Aha, yeni bir tane buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunları çok merak ettim. Şu ikisini kaldırabileceğim mi acaba? Şurada hala yazıyor. Evet arkadaşlar, geldik, gördük. Bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.